Televizyon ekranında bu sezon çok etkili diziler yayınlanacak ve bu yapımlardan birisi de Dilek Taşı projesi olarak öne çıkıyor. Özellikle oyuncu kadrosu çok dikkat çeken bir dizi olması noktasında da Dilek Taşı dizisinin sosyal medyada çok konuşulduğunu söylemek gerekiyor. Salih Bademci gibi son yıllarda yer aldığı tüm yapımlara büyük değer katan bir ismin erkek başrol olarak yer alması projenin ne kadar iddialı olduğunu da ortaya koyuyor. Ayrıca Hazal Subaşı da yepyeni bir rol ile hayranlarının karşısına çıkacak. Dizinin başrolünde bir süredir yer aldığı projelerle adından çok konuşturan Ozan Dolunay da bulunuyor. Pastel Film imzasını taşıyan Dilek Taşı dizisi, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'de yaşanan olayları gündeme taşıyacak. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen yılında yaşanan askeri darbe ile birlikte değişen Türkiye'nin izlerini bu hikayede bulabileceksiniz. Teoman Kumbaracıbaşı, Özge Özberk, Çiçek Dilligil, Perihan Savaş ve Elif Doğan gibi oyuncuların da kadrosunda yer aldığı Dilek Taşı dizisinin yayınlanan fragmanlarına izleyiciler büyük ilgi gösteriyor. Salih Bademci'nin karizmasıyla her zamanki gibi yine çok etkileyici olduğundan bahseden dizi hayranları, Hazal Subaşı ile de iyi bir dizi çifti olduklarını belirten yorumlar paylaşıyor. Senaryonun iyi olması durumunda dizinin tutmaması için bir neden yok. Tabii ki birçok izleyici oyunculuk performanslarına odaklanacak. Bu konuda dizinin oyuncu ekibinin bir hayli iddialı olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Dizinin bin dokuz yüz seksenli yıllarda geçmesi nedeniyle o döneme ait kostümler, mekanlar ve aksesuarların da Dilek Taşı projesi yayında olduğu süre boyunca çok konuşulması kimseyi şaşırtmayacaktır. Dizinin reytinglerde çok iyi sonuçlar alarak birincilikler elde etmesi de beklentiler arasında bulunuyor. Sezonun en çarpıcı hikayelerinden birisini seyirciye vaat eden Kanal D dizisinin Eylül ayı içinde izleyicilerle buluşması bekleniyor.